Do this! There!
Merhaba abi. Abi merhaba. Aha. <laughs>
Please! There has been enough pain!
Shut up, mother!
Çocuğum tutun çocuğum. Çocuğum aman aman. Aman düşersin. Aha kalbine tut. Oy oy. Aleyop yaptı. Sapla çocuğum. Headshot. Aha. Manyak mısın oğlum sen? Ay. Atreus ne yapıyorsun çocuğum sen? Ay ay ay. Atreus şova kalktı bir saniye. Aha. Vallahi kafanı üçe bölerim senin ha. Çocuğu bırak. Çocuğu bırak. Çocuğu bırak.
I've never felt more alive.
Çocuğu bırak çocuğu. Alo alo. Lan ikiye bölsene şunun kafasını. Aha, aha çok sinir. Abi, abi. Abi, abi. Ben dedim o çocuğa dokunma diye. O çocuğa dokunma dedim ben sana. Çocuk kırmızı çizgimiz ulan. Çocuk kırmızı çizgimiz.
Bekle bekle. Bekle oğlunu da sikeceğim seni de, az kaldı dur. Selam abi. Kolay gelsin. Seninle bir işimiz yok. Seninle bir işimiz yok. Helal lan.
Please! There has been enough pain!
Amına kodum, ne oldu? Ne oldu? Allah. Hadi. Tamam tuttum tuttum tuttum. İkinizi de, ikinizi de. Vursana lan. Sen çık şuradan. Helal lan sana çocuk. Atreus vur. Ne yap? Üf. Öldük galiba.
Hadi. Ya oha artık, oha yeter be.
Or you Both of you, you've done what even the Allfather himself could not. I've never felt more alive. Ironic, isn't it?
Allah Allah ya. Amına kodumun çocuğu gel. Gel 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 gel. Oy bir ona bir ona gel. Şöyle bir siktir git. Ay.